Bir de onun hakkında fikrinizi alacağız.
Peki. Önce şu açılım ya da yeni adıyla daha önce açılım süreciydi. O sürecin gerçek manası bugünkü Cumhurbaşkanı'nın o zamanki anayasanın değişikliğiyle ilgili demcilerin oyunu alma çabasıydı. Oyunu aldı onların ve süreç bitti.
Evet. Aslında öyle tabii.
Ya olan o.
İşte kim kimi kullanırsa galiba.
Ha, yani oldu ve bitti. Şimdi nedir? Tabii olduktan sonra anlayacağız. Ama işin esası şudur. Büyük Orta Doğu Projesi diye bir kavram var. Büyük Orta Doğu Projesi. Aslında bu proje bütün dünyayı yeniden oluşturmak isteyen, yeni dünya düzeni kurmak isteyen, global kapitalist siyonist dev şirketlerin endüstri kompleksi, finans kapital yöntemleri ayrı olsa da amaçları birdir. Dev şirketlerin, uluslararası şirketlerin dünyayı kolay sömürülebilecek duruma getirmeleri projesidir. Aslında yeni dünya düzeni budur.
Evet.
Bu projenin alt projesi de Büyük Orta Doğu projesidir. Alt proje. Büyük ya da genişletilmiş Orta Doğu projesi. Peki niye burada ivedilik var? Burada petrol kaynakları var, büyük su kaynakları var. Geleceğin dünyasında su petrolden daha değerli hale gelecek. Yani Nil, Fırat, Dicle gibi su kaynakları var. Çok önemli bunlar. Ama petrol var. Şimdi istenen ne? İstenen bu büyük dev şirketler ürettikleri ürünleri üretebilmek için kaynaklara ucuz ya da parasız erişim olanağı sağlamak ve mallarını da yeryüzüne kolayca pazarlamak. İki amaç. Bir, kaynaklara erişim. İki, üretimin pazarlanması. Evet. Amaç bu. Amaçları bu. Bunun için Amerika'ya el koydular. Amerika'yı ele geçirdiler.
Amerika'nın derinliklerine girdiler. Amerika Birleşik Devletleri'ni kullanıyorlar. Ama burada izleyicilerimiz iyi anlamalı. Bu arada derin Amerika, en derin Amerika, yani Amerika'yı kuran milli nasyonal Amerika WASP güçleri buna karşı Amerika'yı geri almaya çalışıyorlar. Ve arada bir sürtüşme var. Geri almaya çalışıp bütün kaynakları Amerikan halkına harcamak isteyenler Trump'ı çıkardılar.
Evet.
Trump uluslararası gücün adamı değil, nasyonal Amerika'nın adamı. O Amerika halkının menfaatlerini düşünüyor ama gücü yetmiyor. Çünkü Amerika'nın derinliklerinde küreselciler çok güçlü. Yani söz gelimi Trump dedi ki bizim Suriye'de ne işimiz var? Çekeceğim orduyu dedi. 4 gün sonra Pentagon açıkladı.
Evet.
Hayır dedi. Biz Suriye'de kalacağız dedi. Öyle çekilmek falan yok dedi. Kalacağız dedi. Ve Trump bir şey yapamadı. Yapmak istiyor ama her şeyi de yapamıyor. Bunu da anlamazsak dünyada olan biten işleri anlayamayız. Ama Büyük Orta Doğu Projesi devam ediyor. Büyük Orta Doğu Projesi, yine söyleyelim, bölgedeki ülkeleri parçalamak, küçük küçük devletler durumuna getirerek kolay denetlenebilir, yönlendirebilir ülkeler yapmak.
Kolay lokma elde etmek.
Bunun için de ülkeleri bölmek için önce ulus devletlerin ulusunu bölmek lazım. Ulusunu. Önce ulusu bölersiniz, sonra buna dayalı olarak ülkeleri de bölersiniz. Yani söz gelimi Suriye bir ulus devletti. Esad zamanında Suriye bir ulus devletti. Suriye diye bir ulus oluşmuştu ve alt kimlikler konuşulmazdı. Türkiye'de yapılan yalan propagandalara inanmayın. Suriye, Alevilerin, Alevi Arapların yönetiminde bir ülke değildi. Suriye, Suriyelilerin yönetimindeydi. Evet, Esad Alevi Arap Nuseyri. Ama mesela Genelkurmay Başkanı da Sünni bir Türkmendi.
Evet.
Ve bütün kademelerde de Sünniler çoğunluktaydı.
Esad'ın peki Ankara doğumlu olduğu söyleniliyor. Doğru mu başkanım?
Ya öyle bir şey bilmiyorum. Ben önemli de değil ama olabilir de, ama şöyle, Suriye için, Suriye'yi parçalamak için önce Esad'ı öyle yaptılar, böyle yaptılar. Esad'ı kaçırdılar ve şimdi ne oldu? Birdenbire Suriye diye bir millet yok. Ne var? Kabileler, aşiretler, efendim kuzeyde oluşmuş olan PKK devleti, Biliyor musunuz orada çok az Kürt vardı. PKK taşıdı oraya. Köyler taşıdı oraya. Bunlar bilinmiyor.
Elbette.
Orada bir yoğunluk meydana getirildi ve sonunda Büyük Orta Doğu Projesi'nin sahipleri Irak'ın kuzeyinde bir devlet kurdular. PKK devleti. PKK devleti. Ya PKK'ymiş bırakın o alfabedeki harfleri. Bunun adı PKK'nın Suriye koludur. Başka hiçbir şey değildir. Evet. Sonra bir başka, sonra yine bölme devam ediyor. Arapları da bölmek için yok Dürziler, yok Nusayriler. Dürziler, Nusayriler Arap'tır. Sadece mezhep farkı vardır.
Mesela,
Yani demek ki Arapları da bölmek ve Suriye'de yapmak istedikleri işi şimdi Türkiye'de yapmak istiyorlar. Yani konu bu. Öyle efendim Devlet Bahçeli onu demiş, Dem bunu demiş, Apo şunu demiş, hiçbir şey demiyor onlar. Onların hepsi sahibinin sesi. Bu oyunu oynayanlar onlara ne zaman, hangi gün ne diyeceklerini söylüyor, onlar da söylüyorlar. Komisyon filan, nitekim yani bazen de ağızlarından kaçırıyorlar. Nitekim Amerika'nın Türkiye'deki büyükelçisi Barak, siz Osmanlı Milletler Sistemi'ne dönmelisiniz. Peki be, siz niye Osmanlı Milletler Sistemi'ne dönmüyorsunuz ey Amerika? Dönün de görün bakalım ne oluyor Amerika. Amerika'da İngilizler var, Almanlar var, efendim İspanyollar var, Portekizler var, Türkler var. Oranın gerçek sahibi Kızılderililer var. Dönün bakalım Osmanlı sistemine. Niye siz dönmüyorsunuz da bize söylüyorsunuz? Çünkü plan bu. Yani Türkiye'yi parçalamak için önce ulusu parçalıyorlar. Ve ne diyor efendim AKP Genel Başkanı? Türk, Kürt, Arap. Ha, bir de Araplar çıktı başımıza. Ya eğer sen Arap derken Türkiye'nin Araplarından bahsediyorsan, yani Mardin'de ve Siirt'in şehir merkezinde ve bazı yerlerde Ceylanpınar'da filan olan Araplardan bahsediyorsan, o Araplar zaten bizim Araplarımızdır ve onlar Türk olmakla övünürler. Biz Türk'üz derler. Evet. Yani Hatay'ın Nusayrileri hiç Araplık iddiasında bulunmazlar. Biz Türk'üz derler. Hayır, onlar değil. Suriye'den getirilen Araplar, onların Arap kalmaları için de ne mümkünse yapılıyor. Çok ilginçtir. Onlara Arapça öğretmenler tayin ediliyor. Arapça öğretmenler, yani asimile olmaları bile istenmiyor. Şimdi dönelim bu süreç. Ya, geldi geldi komisyon. Komisyonu kim söylüyor? Komisyonun sahibinin sesi söylüyor. Komisyon ya ipleri oynatan söylüyor. Bu arada APO söylüyor falan. Komisyon.
Peki kardeşim ne komisyonu bu? Mecliste komisyon. Kim kuruyor bu komisyonu? Komisyonu kim kuruyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Başkan, senin böyle bir yetkin yok. Senin komisyon kurma diye bir yetkin yok. Ne yasa, ne iç tüzük sana böyle bir yetki